Yayında karşınızda bugün sizlerle beraber Rocket League oynuyoruz. Ve arabama bakın. Yani takas yaptım. Ee, bu tekerleği ve arabayı aldım. Bence çok güzel oldu. Arabanın sesini bir dinlettireceğim size ilk önce ama. Arabanın çalışma sesine bir bakın derim. Bakın e, Centrio bu. Yeni aldım. Benim normalde kullandığım araba buydu. Octane. Şimdi bunu dinleyin arkadaşlar. Dur lan. Ses. Şimdi sizler beraber bunu bir düzenleyelim. Arabayı. Ye, e, arabayı kişiselleştir hemen. Şimdi buradan ben sancaklarımı seçsem. Ya kar fırtınası seçesim var aslında. Ben kar fırtınası seçeyim. Ee, bakın. Böyle bence güzel bu. Şöyle de yapabilirim aslında. Böyle. Şu güzel. Ama biraz daha yeşilimsi gözüksün ama. Ha, aynen bu iyi ya. Bence bu iyi. Arkadaşlar bu online maçta kullandığı zaman kusura bakmayın. Bu eşya kaç kez tersten gol attığınızı kaydeder. Ha bu arada bunu şeyden almadım. Takastan. Şunu takastan aldım ben. Ben normalde kullandığım buydu. Ama şimdi artık bu var. Tamam, arkada neo termal. O G O G O G B P söyledim. Oh be. Bayrağımız zaten biliyorsunuz. Ya ben aslında gol patlaması istiyorum ama yok bende ya. Bakın. Duyuyor musunuz sesini? Muhteşem ya. Partiye hoş geldiniz. Ve katılıyoruz maça. İnşallah sonradanki bir maça katılmıyoruzdur. Ben özellikle şeyin gelmesini bekliyordum. Zübeyir Kerem'in. Ama gelmedi. Çünkü genelde o yayınlara ilk önce geliyor. Mesela.
Karşı takım da, e, tamamen ya Y A M X arkadaşlar. Ve hadi bakalım maça başlayalım. Ben e, bugünlerde oynayamıyorum. Rocket League'i unuttum ben. Rocket League'in adını bilmiyordum arkadaşlar. Hayır, gol olmasın. Gol olmasın ya. Babam bir şey dedi de. Babam geldi. Balkonu niye açtınız dedi. Ben açmadım. O yüzden vuramadım topa. Her şey bence babamın suçu olabilir. Ve gol! Gol değilmiş. Vuramadım. Vurmaya gidiyorum. Vuramıyorum. Hey. Vallahi adamlar için parti. Ben aşağı welcome to party yazdım. Vallahi bizde parti yokmuş. Ben onu öğrendim. Ve bir kişi izliyor, izliyor yayınımızı. Acaba kim? Hoş geldin. Oh be, bu sefer dokundum topa. Hayatımda ilk defa top gören masum köylü. Çok güzel. Değilmiş. Hiç güzel değilmiş. Dın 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 dın. Ve arkadaşlar yayınımızı sıfır kişi izliyor. Bravo. Bence bu bir rekor. Yani sıfır kişi izliyor. Acayip çok değil mi? Bence çoktan da çok. Sıfır kişi ya. Allah Allah. Sıfır kişi. Dünya rekoru bu. Dünya, dünya.
Woohoo. Abi arkadaşlar ben <laughs> hiçbir şey yapmıyorum ya. Ben öyle hareket yapıyorum sadece. Topa dokunuyor. Adamlar kendileri gidiyorlar. Bir at, atmanın bir yolunu buluyorlar. Ne? Neden mi? Çünkü bizim amacımız eğlenmek. Ama ciddi oynarsam görürler hepsi. Hepsi günlerini görür. Ciddi oynarsam eğer. Tabii ciddi oynama isteği bende doğarsa. Peki. Doğmuş. Ciddi oynama isteği doğdu. Ve gol arkadaşlar, nasıl gol attım ama. Woohoo. Hareketleri kes be. Of. Hareketler muhteşem. Hayır. Oh be, ne vurdum ama topa be. Ben vurmadım aslında. Vuramadım be. Bağırmasam mı? Adamlar gol atacak. Atamadılar. Neymiş? Atamayana atarmış. Atarlarmış. Ya yok öyle bir şey. Uyduruyorlar hepsi. Biz atamazsak bizi atacak mı? Orasını Allah bilir. Ben çok hızlı gittim. Çok hızlı gittim. Direkt yukarıya çıksaydım. Adam kendi kalesine gol attı ya. Atamayana atarlar oluyormuş. Hey! Benim skor kırk dört. Oo, kurtarış yaptım ha. Vallahi çalışıyorum ben abi. Of, çok kötü patlattı beni. Tamam, çok güzel. Gol olmasın da. Yani biz atalım golü bir tek. Vuramadım topa. Arkadaşlar ben topa vurmayı unutmuşum. Aslında ben niye vurmuyorum biliyor musunuz topa? Canı acıyor. Saçma espriydi değil mi?
Hayır! Biliyordum onun gol olacağını biliyordum. Ya ne güzeldi, durum dört üçte, aramızda bir gol fark vardı ya. Ya şivemi değiştirdiler yemin ederim ya. Koş. Ha, şivem düzeldi. Your help is very good. Tamam, çok güzel vurdum. Arkadaşlar ben topa, topa vurmayı hatırladım. Ama iyi vurmayı bilmiyorum. Çok güzel, çok güzel. Hatırlamışım iyi, hatırladım iyi vurmayı hatırladım. Hele şükür. Ama otuz saniye kaldı. Bu saatten sonra hatırlasam ne işe yarar? Aa! Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ama niye yayını sıfır kişi izliyor ya? Arkadaşlar nasıl asist? İyi, iyi senden ne haber? En iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi. Sağ, sağ, merhaba. Yorumları canlandırıyorum ya. Lütfen. Bu emeğe saygı. Ne olur. Bir like'ınızı es- e- esirgemeyin. Kaybettik biliyor musunuz? Aa, bir kişi izliyor. Woohoo! Oğlum be, ilk zannettim. Herkes gelmiş. Evet, gelmiş. Geldi Allah'a şükür. Riser Kerem oynayacak mı? Gelir misin oyuna? En iyisi doğru. Adından belli zaten. Best, best, best yani sonuna da bir de best eklersen daha ne olsun yani, en iyisi. İşte daha nasıl açıklayabilirim ki? LOL. LOL, LOL oynadınız mı hiç? LOL. Ben hiç oynamadım. Oynamayı da düşünmüyorum ya. Çok sevdiğim bir oyun şeyi yok, mekaniği falan. Kanka canlı yayında beraber oynayalım, ne dersin? Kanka Makedonya'da futbol oynardık. Şimdi geliyoruz burada futbol oynuyoruz ha. Değil mi?
Nasıl ders var? Sen Zoom'dan yapıyorsunuz değil mi siz dersi? Bizde öyle değil. Bizde şey, bizde ders yok. Adın ne? Ek, ekle beni. Benim adım belli zaten. Şöyle göstereyim hatta adımı. Ulan son anda çıkardım be. Ya bir işe yaramadı ki. Ya ben orada çıkarmışım ne güzel değil mi? Oyuncum. Easy, I sky hard. No, neden? Neden? Yok başka bir program. Ben çıkıyorum. Tamam görüşürüz. Hadi bay bay. Teşekkürler. Bir saat otuz dakika sonra geldi. <laughs> Kanka ben o zaman yayın bitti. B B. B B. G G gibi bir şey mi acaba? Ne bu B B? Ya ben konuş... Of, adamlar atıyor ya. Adamlar oynuyor oynuyor. Döktürüyor adamlar. Ne yapalım? O, başka ne, ne oynayalım? Apex var bende. Apex oynayalım mı? Apex oynayalım ya, değil mi? Bence Apex oynayalım. İyi olur, fena olmaz yani. Ama adam golü atıyor. Atamadı ya la. Çok güzel uçmuyor mu? Hadi. Hadi. Arkadaş çekil. Vuramadım değil mi ben ona? Tamam iyi. Bizim. Of. Hadi be! Direkten döndü arkadaş. Abi direkten döndü. Gol olmasın, gol olmasın. Tamam çok güzel. İyi döndürdük topu. Vuramadık topu. Top. Ya topu vuramadık diye bir cümle olabilir mi ya? Ama adamlar golü atıyor. Ben ko- ben konuşurken adamlar gol atıyor ya.
Yazık. Apex oynayalım mı? Apex oynayalım. Tamam ya, ya şey Apex oynarız ya. Değil mi? Chatte bir şey yazmıyor ki chat.
Geldi.
Sadece bir kişi izliyorum. Vay ana vay, vay babam vay.
Akşam
Vay annem vur var.
He?
Vay annem vay. Vay babam vay. Easy Sky Art kardeşim.
Bu saatte bütün
Ben birisiyle oynamak istiyorum ya. Bana benimle oynayabilecek birisi var mı?
Böyle baksana sen
Adamlar nasıl atıyor arkadaş ya?
Var mı orada? He?
Satış.
Eyvah.
Arkadaşlar ben pazarlamacıyım aslında.
Onu, ona müdahale etmen lazım ki bant çeksin.
Ee, üniversitede pazarlamacı bölümünde okuyorum ben.
He?
Ee, satış. Çok iyi biliyorum satış. Nedir? Ne değildir.
Ah Mustafa, ben getireyim mi sana?
<laughs> Ya şaka yapıyorum ben. At atabiliyorsan Rocket League yani.
Ha? Bu ilerlemesin ha.
Beyler bizim bizi ne? <laughs> Anladım. Beyler bizi adamdan saymıyorlar.
Şimdi kamerası da yok.
Sıfır kişiyiz.
Bunun da yok.
Apex oynayalım mı?
Niye öyle bu kadar boş verdin ya?
Chat.
Gelin gidelim istersen.
Ne diyorsun chat? Chat ne diyorsun? Apex oynayık mı?
Hı?
Şarkıda koş koş koş.
Tamam sen bekle sen ya getirsin.
Şarkıda koş koş diyor.
Yetişiyoruz zaten. Hı?
Vay Leonfield.
Hadi gidelim bir şey alışverişini yapalım boş ver.
Söyleyemedim.
Gelelim de biraz yani kullanacağım ya.
Ama bazen bir şey soracağım. Arada bir biri oluyor ya. O, o kim acaba? O birisi adam herhalde. <laughs> O kim?
Gelelim. Yapalım alışverişini.
İçimizde adam var.
Ben
Gidip geliyor ama ya. Satıyor. Bence o da adam değil. Hayır! <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Geçen Riser Kerem'le oynadık. Zübeyir Kerem'le yani. Riser Kerem artık her ne dersiniz. Oynadık. Çocuk beni ezdi geçti. Oynamayı unutmuşum yani. Neyse tamam. Ciddi oynasam aslında onlar gör, görürler günlerini ama ciddi oynamak isteyen.
Görürler onlar. Arkadaş ya böyle dedikten sonra da olmaz ama ya.
Yo yo.
İçimizde birisi adam ne olur o, o kim kendisini çıkarsın o. Kim içimizde bir, bir tane adam var bakın.
Abla böyle canı çıksın dedim ya.
Bakın sağ üstte. Bir tane adam var sadece içimizde arkadaşlar.
Yeter. Tamam yedim dur abi düzeldi.
Bir tane adam var.
Yani o bende şey oluyor ya, çay sıcak içiyorum.
Vay. Çok iyi vurdum. Vurmadım bu topu ama.
Yakıyorum yine. Şeyim var benim zaten zaten. O artınca şey oluyor.
Sağ ol abi sağ ol. Yürü git. Yalnız adamı yürü git dedikten sonra patlatmam.
Yoksa ben zaten ben gösterdim ya zaten biliyorum yani.
Çok efsaneydi.
O yarasını da biliyorum yani. Gösterdim ona.
Aaaa!
Daha ileri giderse ya şey oluyor.
Tamam.
Delik gibi bir şey yani.
Koş.
Hani yara siyah görünüyor. Ben siyah göstermiyorum.
Koş kardeş koş. Arkadaş koş arkadaş.
He? He şey şey. Ben sorunlar vardı. Bayağı bir
Hayır.
Evet,
Hayır. Arkadaş topun etrafı top dönüp duracağım ben. Tam vurduk topa. Oh be. Bende Alzheimer var galiba. Yani benim şeyimde.
evet,
O yüzden topa vurmayı unutuyorum ben.
özellikle
Gaza basmayı.
kötü olur.
Oyunun adını.
Yani biraz kendime kaldıracağım. Biraz yanlışlıkla şimdi, şimdi şeyini almışım. Sarımsağı, almışım.
Çok abarttım ben ya. Unutuyorum işte.
Ya İspa İspanya okudum. Amerika okudum.
Ama unuttuğumu unutmuyorum.
İspanya.
O yani ee,
Yani işte bir baksa bir
arkadaş koş. Ya
Hayırlısı ya.
konuşmayacağım ben. Sadece izleyin.
Şaka demiştim. Kolay kurtulursun abi. Allah Allah. Neden böyle araba kulübü toplamıyor araba gördü. Bir, bir var ya baktım şey gibi yanıyor, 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 bakalım. Acayip bir araba, yanıyor, bakıyor. Böyle
Bravo be.
yani başlarım böyle.
Adamlar nasıl yardım ettim ama.
Zaten bu yaptı, biraz yoruldu.
Çıkalım mı maçtan?
Geçmişte
Sunucuya bildirelim de.
bir sürü de yük yakıyor böyle canı Diyorum yansın dedim.
Sunucuda hata var. Ben ben sürekli gol yiyorum yani.
Oynamış. Böyle birisi yastık bir tane yapınca şey oluyor ya.
Benim bu kadar kötü oynamam imkansız.
Ağzına doğru gelecek gibi oluyor. Ben de iki lokma da yastık koydum şeye, yastığımı dik durdum. Bir o da yan dedim. <laughs>
Aa, sunucuya bildirdiğimiz için oyundan attı beni.
Ama biz nerede biliyor musun? O yatıyordu yatıyor.
Allah Allah.
Arabası şey oluyor. Oğlum böyle yapılmaz bu bak ki. Hemen yürüyüp çıkacağım.
Oyunu kapatalım.
Hareket çiziyor bana. Ciddi şekilde konuş. Salondayım da nereye gideceğim?
Şunlara bakalım.
İki tane oda var zaten.
Ee, gelişmiş ayarlar. İz, ses paylaşım ayarları.
Ya bu anda büyüyecek mi, dövecek mi, ölecek herhalde ya.
Tamam. Bu do doğru.
Yemin ederim var ya, hiç mesleğe güvenmiyorum artık ya.
Ee, topluluğu
Ya ben sevdiğim hepsini öldürdüler ya.
risklendirilmiş topluluk. İzleyicilere mesaj.
Ben de böyle takıyorum, tamam mı? Öyle babaya, baba, anneye karşı geldi mi iyice sinirime gidiyor.
Ee, dur yok. Neredeydi?
Biz hiç öyle bir şey yapmadık biz.
Subscribe yazalım şöyle.
Zamanımız yok.
Subs subscribe
Tükürsünler zamane zaman, çekilsinler zamanla.
and like. Yeah. Tamam. Ah, çok güzel.
Vallahi iyi geldi olsun bana.
Welcome to party.
Vallahi bana iyi geldi. Şu an böyle.
Subscribe, uh, subscribe.